Edigain Army TV'den hepinize merhabalar. Ben Edigain Army'den Vo_Dasha. Bugün sizlerle Minecraft'ta kullanmış olduğumuz shader'ın nasıl kurulacağını, shader'ın düzgün çalışması için gerekli olan her şeyi bu videoda sizlere aktaracağım. Dilerseniz anlatıma geçelim. Öncelikle RAR dosyamızı bir açalım. Bu RAR dosyasını videonun altında size link olarak oluşturdum. Oradan erişebileceksiniz. RAR içindeki dosyayı sürükleyip masaüstü ekranınıza bırakıyoruz. İçine açtığımızda burada yapacağımız ilk işlem Java'yı kurmak olacak. Java bulunması gereken bir uygulamadır, programdır. Eğer hiç yoksa bu zaten otomatik kurulacak. Eğer varsa yeni sürümünü kuracak ve eski sürümü sizden silmek isteyecektir. Siz bunu işlem yaparken sadece okey okey diyeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Hatta şöyle göstereyim. Benimki zaten şu an mevcut güncel. Belki yapmayabilir. Aynen. Ben hiç ellemeyeyim diyecektim. Hadi devam edelim. Göstereyim. Böyle install diyoruz. Ve yükleme başarılı oldu. Sizde eğer eski bir sürüm mevcutsa burada eski sürümü kaldırmak isteyecektir. Burada siz OK'ye tıklayacaksınız. Devama tıklayacaksınız. Ve bu işlemi tamamlayıp size bu ekranı verecek ve kapatacaksınız. Java'da işimiz bittikten sonra TLauncher'ı kuracağız. TLauncher'ı kurduktan sonra her şeyi yine tamam tamam diyeceksiniz. Ve TLauncher'ı açacağız. Böyle bir ekran gelecek sizde, yükleme ekranı. Aynı benim şey olduğum gibi. Yine böyle bir ekran gelecek. Sizde şu an Optifine gözükmüyor. Optifine'ı kuracağız. Sizde direkt 1.16.3 olarak görünecek. 1.16.3 burada tıklayıp buraya nickinizi girip yükle diyeceksiniz. Yüklendikten sonra Enter the Game deyin ve bir sefere mahsus oyuna giriş yapacağız.
Hemen girip çıkacağız. Burada girdikten sonra tek oyunculuğa tıklayıp burada yeni dünya oluşturarak rastgele bir dünya açın. Biraz hareket edin, gezin, sonra çıkın. Kaydetti çık deyin ESC'ye basarak. Sonra bu tekrar bu ekrana geldiğinizde oyundan çık deyin ve T-Launcher'ı kapatın. Daha sonra size dosyada vermiş olduğum Optifine'ı kuracağız. Optifine'ın üstüne tıkladığınızda zaten direkt size böyle bir yer gelecek. Direkt Minecraft dosyalarının içine kuracak. Ben şimdi kurduğum için cancel dedim. Siz yükle diyeceksiniz. <clears throat> Bu yüklendikten sonra konuda bütün işlemimiz bitecek. Tekrar T-Launcher'a döneceğiz. Ve buraya Optifine 1.16.3 gelecek. Bunun üstüne tıklayıp yükle diyeceğiz. Tekrar şu butona basacağız. Yüklendikten sonra Enter the game diyebilirsiniz veya demeyebilirsiniz. Daha sonra Windows tuşuna sağ tıklayıp çalıştıra bastıktan sonra buraya bunu yazacaksınız. Yüzde appdata yüzde. Bunu yazdığınızda Minecraft'ın bulunduğu dosyaya çok çabuk ulaşabileceksiniz. Burada Minecraft'a gireceğiz. Ve burada Shader Packs'imiz var. Shader Packs diye bir dosyamız var. Eğer sizde yoksa bu dosyayı böyle hepsi küçük harflerle olacak şekilde yeni klasör oluşturabilirsiniz. Daha sonra size vermiş olduğum Sildur's Vibrant Shaders Extreme Volumetric Lighting olan dosyayı buraya direkt bu zip dosyasına sürükleyeceksiniz. Başka hiçbir işlem yapmayacaksınız. İçini açmayacaksınız. Direkt sürükleyeceksiniz. Bu buraya sürüklendikten sonra oyuna direkt gelmiş olacak. Şimdi oyunumuza girelim. Tekrardan. Enter the game dedik.
Tek oyunculu dedik. Bir harita oluşturduk böyle. Oluşturduğumuz haritaya girdik. Tabi sizde şu an normal oyunun orijinal shader olarak gelecek ekran. Bende böyle görünüyor tabi. Şu an bir FPS'im kayıt açınca düşük. Normalde FPS'im bu kadar düşmüyor. Şu an kayıt yaptığım için de düşük. Evet, siz de seçenek ESC'ye basıp seçeneklere gideceğiz. Görüntü ayarları diyeceğiz. Burada shader'lar var. Ve buraya sizde bunlar diğerleri görünmeyecek tabi. Ben onları şey yapmıştım. Sildur's Vibrant Shaders bu gözükecek direkt Extreme VL. Bunun üstüne tıkladığınızdan bu kurulacak. Ben de tıkladım hatta. Tekrardan bir kurdu. Bakın görüyorsunuz gayet güzel bir shader yani. Hem sistemi zorlamıyor. Yani FPS'i çok fazla etkileyen bir şey değil. Shader değil. Diğer shader'lara göre. Su kalitesi oldukça çok hoşuma gidiyor. Parlama detayları. Göstereyim hatta bakın. Şöyle parlama detayları. Parlak yüzeylerde çok iyi detaylar veriyor. Yağmurlu havada özellikle çok iyi şeyler veriyor. Detaylar veriyor. Hatta yağmurlu hava yapalım. Size göstereyim. Yağmurlu havada cidden çok güzel bir atmosfer veriyor. Ve ekrana hani gözümüzün önüne su damlaları gelir ya. Onlar geliyor. Bu da gayet hoş bir detay olmuş. Görüyorsunuz hani parlama detaylarını. Size shader'ın ayrıntılı kısımlarını da göstereyim. Shader ayarlarına giriyoruz buradan. Bu ayarlarımı da gösteriyor. Buna göre pardon. Buna göre şeyler de çekersiniz. Buralar genelde aynı. Yeşil olan yerler sizin ayarlarınızda farklı olacak. Default ayarlarla. Pardon.
Bloom böyle kullanıyorum. Depth of Field'ı açtım. Ayarlarım böyle. Motion Blur da aynı şekilde. Motion Blur'ı high yaparsanız çok iyi bir görüntü vermiyor cidden. Reflection'da parlama detayları işte. Ben burada kullanıyorum. Daha iyi parlama efektleri veriyor. Özellikle yağmur, bu yansıma detayları falan. Gayet iyi oluyor. Shadow bu şekilde. Bunlar da aynı zaten. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Edigain Twitch ve Facebook kanallarına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.